ELAZIĞ'DA GEÇTİĞİMİZ GÜN SAĞANAK VE DOLU YAĞIŞI SONRASI MEYDANA GELEN SU BASKINLARI SONRASI AK PARTİ ELAZIĞ MİLLETVEKİLLERİ AÇIKLAMALARDA BULUNARAK MAĞDURİYETLERİN GİDERİLMESİNİ DİLE GETİRDİLER. CHP ELAZIĞ MİLLETVEKİLİ GÜRSEL EROL DA SÜRECİN TAKİPÇİSİ OLACAKLARINI AKTARDI.
Geçtiğimiz gün ELAZIĞ'DA meydana gelen sağanak ve dolu yağışı hayatı olumsuz etkiledi. Yağış sonrası birçok iş yeri ve evi su bastı. Mahsur kalanlar bot yardımıyla kurtarıldı. Yaşanan sel felaketi sonrası Elazığ AK Parti milletvekilleri Metin Bulut, Sermin Balık, Zülfü Demirbağ sosyal medya hesaplarından geçmiş olsun dileklerinde bulunurken mağduriyetin en kısa zamanda giderileceğini açıkladılar. AK Parti Elazığ Milletvekili Bulut paylaşımında her durumda vatandaşın yanında olduklarını ve gerekenin bir an önce yapılacağını söyledi. Bulut, Elazığ bugün bir afetin eşiğinden döndü. Yağmur ve dolu yağışıyla oluşan selden dolayı mağdur olan hemşehrilerimizin yanında olacağız. Zarar ziyan tespitlerinden sonra gereken desteklemeler yapılacaktır. Rabbim her türlü afetten muhafaza eylesin dedi. Milletvekili Balık da paylaşımında devletin vatandaşların yanında olduklarını söyledi. Balık sosyal medya hesabından konuyla ilgili olarak şehrimizde bugün kuvvetli yağmur ve dolu yağışı sonrası oluşan selden etkilenen hemşehrilerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Yaşanan afet sonrası hasar tespit çalışmaları yapılarak devletimiz tüm vatandaşlarımızın dün olduğu gibi bugün de daima yanında olacaktır ifadelerine yer verdi. AK Parti Elazığ Milletvekili Demirbağ, sel felaketinden kaynaklı hasar tespitleri yapılarak mağduriyetlerin giderileceğini söyledi. ELAZIĞ'DA öğle saatlerinde etkili olan sağanak ve dolu yağışı hayatı olumsuz etkiledi. Yaşanan felakette vatandaşlar zor anlar yaşadı. Zülfü Demirbağ, geçmiş olsun Elazığ. Bir daha yaşanmaması temennisiyle bugünkü yağış sonrası oluşan selden etkilenen hemşehrilerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Devlet olarak kurumlarımız tarafından hasar tespit çalışmaları yapılarak mağduriyetlerin giderilmesi sağlanacaktır dedi. Öte yandan yağış sonrası hasarın meydana geldiği noktalardan biri de Cumhuriyet Mahallesi'nde Beyaz Evler olarak bilinen yerleşke oldu. Bu yerleşkede bulunan 7 bina ciddi hasar alırken 2 bina yetkililer tarafından tahliye edildi. CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol binaların hasar almasının ardından açıklamalarda bulundu. Erol, vatandaşların mağduriyetlerinin giderilmesi için sürecin takipçisi olacaklarını söylerken, Beyaz Evler olarak adlandırılan toplam 7 konutumuzda ne yazık ki aşırı yağıştan dolayı oluşan bir hasar var. Hasarın meydana geldiğini öğrendiğimiz ilk andan itibaren il başkanımız ve merkez ilçe başkanımız hasarın meydana geldiği noktaya giderek vatandaşlarımızın yanında oldular. Aldığımız bilgiler doğrultusunda 7 binamızda hasar olduğunu ve bu 2 binanın tamamen boşaltıldığını öğrendik. Diğer binaların boşaltılması için çalışmalar devam ediyor.
Yaşanan yağış sonrası Elazığ'ımızda yaşanan sel felaketi milletvekili Sayın Metin Bulut'un ifade ettiği gibi bir afet değildir. İlimizin belediye başkanının açıkladığı altyapı sorununun çözümüyle ilgili ihale sürecini bilgilendirmesi sevindirici olsa da bugün yaşanan sel baskınında mağdur olan tüm hemşehrilerimize geçmiş olsun dileklerimi sunar, bizim iktidarımızda Elazığ'ımızda yapacağımız hizmet farklılığını sabırsızlıkla bekliyorum ifadelerini kullandı. Gürsel Erol'un bu değerlendirmesinin ardından AK Parti Elazığ Milletvekili Metin Bulut bir basın açıklaması yaparak CHP'li belediyeleri eleştirdi. Bulut, AK Parti belediyeciliği dönemlerinde şehrimizde her alanda birçok hizmet üretildi diyerek Türkiye hizmet siyaseti ve hizmet belediyeciliği ile AK Parti öncülüğünde tanıştı. AK Parti belediyeciliği dünden bugüne Elazığ'da hayatın her alanında vatandaşlarımızın yaşam kalitesini yükseltmek için sayısız hizmete imza attı. AK kadrolar bugün aynı duyarlılıkla şehrimizde yeni eserler, yeni hizmetler kazandırmaya devam ediyor. Taraflı tarafsız herkesin takdir ettiği bu çalışmalar şüphesiz şehrimizin geleceği içindir. Özellikle belediyemizin hizmetlerini defaten öven, başarılarını takdir eden CHP Milletvekili Sayın Gürsel Erol'un, yağış sonrasında AK Parti ve kadrolarımızı hedef alan basın açıklaması gerçeklerden çok uzaktır. CHP'li milletvekili AK Parti belediyeciliğini hedef aldığı basın açıklamasında geçmişten bugüne hizmet üretmiş tüm kadrolarımızı yetersizlikle suçluyor. AK Parti belediyeciliği dönemlerinde şehrimizde altyapıdan üst yapıya her alanda birçok hizmet üretildi. Acizlik ifade eden sahipsizlik söylemine yeniden sarılan CHP'li milletvekilinin şunu unutmamasını istiyorum. Elazığ'ın sahibi Elazığlılardır, yani bizleriz. CHP'li belediyeleri eleştiren milletvekili Bulut, CHP'li milletvekilinin aynı açıklamasında İzmir ve Eskişehir'in yağışlardan sonra ne hale geldiğini görmeyip CHP belediyeciliğini umut olarak göstermesi komedidir. En ufak kar yağışında bile İstanbul'da aciz kalan CHP belediyeciliğini umut olarak göstermesi komediden öte bir şeydir. Şehrimizin sevincine ortak olmayan, bayramında olmayan, Elazığ'ımıza kazandırılan hiçbir hizmette katkısı olmayan CHP'li milletvekilinin selden, her türlü afetten ve her türlü krizden siyasi rant devşirme çabası beyhude bir çabadır. Yağan yağış sonrası ilgili kurumların tüm ekipleri ilk andan itibaren sahadadır ve gerekli tespitleri yapmaktadır. Süreci yakından takip ediyoruz. Bizler her durumda vatandaşlarımızın yanındayız ifadelerini kullandı. CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol Milletvekili Bulut'a cevabında AK Parti Milletvekili Metin Bulut sel baskını sonrası yaptığımız açıklamaya cevap verme ihtiyacı duymuş. Metin Bulut, Elazığ'ın seçilmiş bir milletvekili. Çaresizlikle yaratmaya çalıştığı polemiklere karşılık cevap vermeyi, onu muhatap almayı doğru bulmuyorum. Biz siyasi anlayışımız gereği doğru bulduğumuz işleri takdir ederiz.
Yanlışa da yanlış deriz. 20 yıllık beceriksizliği, ihmali telafi edeceğini söyleyen, 20 Mayıs'ta altyapı ihalesini gerçekleştireceğini ifade eden belediye başkanının tutumunu olumlu karşıladığımızı dile getirdik. Bizim işimiz yalan dolan değil. Deprem sürecinde söylenen yalanlarla Elazığ'ın geldiği yer ortada. Elazığ'ın sahibi Elazığlılarsa sorun yok. Ama zaten sorun milletvekili arkadaşların iktidar olarak Elazığ'ımıza sahip çıkmaması ve bu kenti sahipsiz bırakmasıdır. İnşallah ilk seçimde iktidar olarak Elazığ'ın kaderini biz değiştirerek bu kenti sahipsiz bırakmayacağız. Elimizi iktidarın uygulamalarında öncelikli, ayrıcalıklı örnek bir Elazığ yapacağız açıklamasında bulundu. Öte yandan Cumhuriyet Mahallesi'ndeki Beyaz Evler yerleşkesi hasar ihbarının yapıldığı ilk andan itibaren yerinde takip eden CHP Elazığ İl Başkanı Avukat Coşkun Çağlar Duransa, burada yaşayan insanların herhangi bir mağduriyet yaşamaması için konunun takipçisi olacaklarını duyurdu. Duran, karşımızda 20 yıldır çözülemeyen bir altyapı sorunu ve burada mağdur olan insanlar var. Bu noktada bir mağduriyet yaşanmasına asla fırsat vermeyiz. Buradaki hemşehrilerimizin herhangi bir mağduriyet yaşamaması için CHP İl Başkanlığı olarak sürecin yakın takipçisi olacağız. Tüm hemşehrilerimize bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz dedi.